Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı'nın abisi Ömer Cenker Ilıcalı ortaya çıktı. İşte Ömer Cenker Ilıcalı'nın mesleği ve hakkında merak edilenler. Sunduğu programlar ve özel hayatıyla sık sık gündeme gelen Acun Ilıcalı'nın abisi ortaya çıktı. 1967 yılında Erzurum'da dünyaya gelen Ömer Cenker Ilıcalı, 1993 yılında İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldu. Ömer Cenker Ilıcalı'nın sosyal medya hesabı bulunmuyor. Acun Ilıcalı sosyal medya hesabından abisiyle fotoğraf paylaşmamayı tercih ediyor. Ömer Cenker Ilıcalı'nın Türkiye İşitme ve Konuşma Rehabilitasyon Vakfı ve Çocuk Eğitim Derneği'nde üyeliği bulunuyor. 1967 yılında Erzurum'da doğan Ömer Cenker Ilıcalı evlidir. Ilıcalı İngilizce, İtalyanca ve İspanyolca biliyor.